Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft çekeceğiz. Bölümleri gelecek. Oyun bitesine kadar, hatta bittiğinde bile devam ederiz. Hadi geçelim. Evet. Girdik. Yine dünya oluşturacağız. Oyun modu hayatta kalma, tamam. Yine dünya oluştur dedim. Çok güzel olacak. Hadi bakalım. En az iki saat üç saat açacağım bu videoyu. İlk başta ağaç kıralım. Güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra maden ineriz bu bölüm. Madene indikten sonra ee, bölüm biter galiba. Hadi bakalım. Evet. Evet. Yani dediğim gibi ev yaparız. Biraz madene gireriz. Zaten o zaman bir bölüm biter. Ondan sonra ise öbür bölümde bir şeyler yaparız. Spoiler vermeyeyim. Heyecanınız olsun. İkinci bölümü yarın gelir. Öyle bir gün bir tane bölüm. İkinci günde bir tane bölüm. Öyle öyle devam edecek. Hadi geçelim. Ha. Koyun öldürelim. Gel buraya. Hop hop al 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 sen. Ha. Öldü.
Evet, şimdiden çok heyecanlıyım. Ne olacak? Bu arada öldüğümüz zaman oyun komple bitsin mi? Onu yorumlara yazın. Ona göre devam edelim. Mesela öldüğümüz zaman bir daha yani bitsin baştan mı başlayalım yoksa öldüğümüz zaman hala devam mı edelim? Onu söyleyin, ona göre yapalım. Hem güzel olur. Yeter bu kadar. Sonra da kıralım. Ondan sonra ev yapacağız. Ev yaptıktan sonra da madem şunları çevirelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, ev yapmaya başlayacağım. Çok iyi gelişeceğiz ama. İlk bölümden bile demir set olabiliriz. Tamam. Şimdi ev yapalım düzgün. Ufak bir. Çok büyük istemiyorum. Neden dersin, odun da kırmak istemiyorum. Sıkıcı oluyor odun kırması. Onun için yani idarelik bir ev yapacağız. Tabii ki de ilerleyen bölümlerde daha da büyük evler yapacağız. Belki malikan bile yapabiliriz. Çok güzel olacak. <clears throat> Evi camlı yapmayı yani düşünmüyorum. Arkadaşlar sesim şu an çok iyi gel gelmeyebilir. Neden dersiniz, daha şey ya, daha yeni başladığım için yani tam alışamadım da. Onun için şimdilik idare edin. Ama en az yarına kadar düzelteceğim. Odamın neredeyse bitti bile ya. Hemen bitti. Olsun, yapacak bir şey yok. Olmadı bir daha kıracağız.
Şunu çok büyük yaptım ses. <clears throat> Asla mı, asla hile olmayacak. Hatta ye, YouTube çekmiyorken oynamayacağım oyunu sizle beraber devam edeceğim. Yani kamera arkası. Ama peki isterseniz kamera arkası e, maden kısabilirim. Sizin isteğinize bağlı. İsterseniz videoda da kasabilirim. Fark etmez. Siz ne dersiniz onu da yoruma yazın. Daha da güzel olur. Tam yetti. <laughs> Bir tane kaldı. Bir tane şuradaki ağaca da kıralım. Alet edevat yaptıktan sonra ise tak diye madene gideceğiz. İlerleyen bölümlerde çok daha büyük evler yapacağım. Hatta ikinci bölümde tarla yapabilirim. Şunları da çevirelim. Bir tane kazma zaten yeter. Taştan alet edevat yapacağım. Tahtadan gerek yok. Tek kazma. Bir de şöyle bir kapı. Hop, tamam. Biraz daha hatta şey yapabilirim. Bir maden bulalım mı? Yarım kazalım. Maden var zaten. Hatta çok büyük. Burada var ya, bir elmas vardı, bir elmas vardı. Demir bile ilk baştan var bakın. <clears throat> Videoları en az yarım saat gibi atacağım. Hatta bunda da yarım saat olur. Neden derseniz daha yeni, daha yeni başladığım için aklımda çok fikir de yok. Onun için öyle kısa kısa. Öyle. Aa, çıkamadım. Direkt şunu koyalım. O bir şey olmaz.
Hı, şurada ağacı kıralım. Yokmuş. Çubuk bakmıştım. Arkadaşlar çok konuşmuyorum. Oyuna daldım. Onun için özür dilerim bir de.